Ne yapacağız şimdi baba? Bizden yardım istemeye mi geldin?
Biraz da öyle sayılır, evet.
Tabii anlattığını söyleyince evden kovdu Merve sizi.
Söylemedim, söyle.
Nasıl söylemediniz? Aa baba, anlatmanız lazım baba.
Ne diyorsun sen? Sakın. Hayır baba, sakın söyleme.
Nasıl söyleme? Bilmeye hakkı var baba. Merve'nin bunu bilmeye hakkı var.
Babacığım, ya baba sakın huzurunu kaçırma.
Söyleyin.
Bence hiç gerek yok. Zaten belli ki bu geçici bir macera. Hiç söyleme baba.
Hayır baba anlatın. O zaman bu durumu anlatın. Bu geçici bir macera diye ona ikna edin.
Ya saçmalama.
Bilmeye hakkı var.
Baba bir hiç için yuvanı dağıtma sakın.
Ay şimdi mi akla geldi? Şimdi baba söylemeniz lazım. Hayır çok başka bir yerden duysa daha mı iyi olur ya?
Ya baba bir şey bak söylese bile, seni affetse bile bir ömür boyu başına kakar, haberin olsun. Doğru söylüyor.
Ay hem suçlu hem güçlü diye ben buna derim yani. Hem suçluluk hem güçlülük bu.
Ya kızım ben huzurları kaçmasın, yuvaları dağılmasın diye söylüyorum ya. Allah Allah, çocukları var sevgilim ya.
Şimdi mi canım akla geldi?
Benim kardeşime yazık değil mi?
E Merve'ye yazık değil mi? Kız bunu bile bile bir şeye devam edecek. Hayır baba söyleyin.
Ay ya Allah aşkına yeter.
Baba sakın söyleme.
Yeter, ben ne diyeceksem dedim zaten Merve'ye. Söyledim.
Ha, anlattın yani.
Cebimde bir not buldu.
Aa anladı tabii.
Ben de notun bana ait değil, aslında sana ait olduğunu söyledim. Ozan'a ait dedim. Zeynep'i sen aldatmış oldun yani, tamam mı? O öyle biliyor. Siz de bunu böyle belleyin yani.
Ne yaptın, ne yaptın?
Evet. Sana ait dedim. Ozan'a ait dedim bu not. Şimdi zaten ben önden geldim. Merve de birazdan gelmek üzeredir. Tamam mı? Ya ona göre davranacaksınız. Bak ona göre davranın. Dikkat edin. Zil çalıyor, duymuyor musunuz? Gelmiştir.
Kalk kalk, kalk aç kapıyı aç çabuk.
Pes.
Ne yapacağız?
Ben kalkınca ben canım şeyci miyim, o tiyatrocu muyum? Pat. İnsan bir önceden bir telefonla yapar, bir insan içimizi hazırlarız bari
Kapı çalıyor, aç kapıyı aç sevgilim.
Kapı çalıyor.
yani. Birden ya Allah'ım ya Rabbim.
Ya baba bir günde başımıza senden iyi bir şey gelsin var ya dişimi kıracağım yemin ediyorum ya.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Ben ne diyeceğim Ozan, beni gönderiyorsun.
Ya aç kapıyı aç kapıyı aç, bilmiyorum ne yapacağımızı.
Ben üzgün o zaman ağlıyormuş gibi mi yapacağım? Ben odaya kaçmış olayım bari.